Dostlarım, yeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. YouTube bildiğiniz üzere insanların artık para kazanabildiği, hatta geçimini sağlayabildiği ve hatta ve hatta zengin bile olabildiği bir platform. Şimdi bu videoda YouTube Türkiye'deki içerik üreticilerine 1 milyon izlenmeye ne kadar para ödüyor? Bunu göreceğiz benim kanalım üzerinden. Yani şöyle bir şey var YouTube'da, şunu bir açayım bir kere. Bir kanal düşünün. Sürekli banka videoları çekiyor. İşte bankadan kredi nasıl alınır, kredi taksitlendirmesi nasıl yapılır, işte forex nedir, bilmem şu nedir, bu nedir, böyle sürekli böyle ekonomik, maddi, böyle paralı videolar çekiyor. Şimdi bu kanalın 1 milyon izlenmeyle kazanacağı parayla benim kazanacağım para ya da bir kanal var diyelim ki sürekli komik video atıyor. Sürekli Vine çekiyor. Onun kazanacağı para bir değil. Reklam CPM'leri var. Yani işte Türkçesi neydi o zamanlar? BGB bin gösterim başına maliyet ya da işte TBM tıklama başına maliyet. Yani bunu şöyle düşünün. Burada bir finans videosu varsa, eğer ki siz bir finans videosu çekiyorsanız finans videosunda çıkan reklamlar daha yüksek kaliteli reklamlar olacağı için o reklamlara yani tıklamanıza gerek yok ama tıkladığınızda karşı taraf daha fazla para kazanacak ya da reklam size gözüktüğünde. Ama diğer tarafta komik videolar çekiyor birisi. Böyle biraz daha hani boş beleş videolar çekiyor. Biraz daha böyle hani 12-15 yaşında çocukların izleyeceği videolar çekiyor. O zaman da orada daha böyle kalitesiz reklamlar çıkıyor. Mesela 3 günde zayıflama, bilmem Google AdWords reklamları falan. O kişi daha az kazanıyor. O yüzden benim burada şu an göstereceklerimi şey olarak almayın. Yani net olarak YouTube bu 1 milyon izlenmeye bunu ödüyor olarak almayın ama kafanızda bir şablon oluşsun. Şimdi 1 milyon izlenmeye gelmeden şunu söyleyeyim. YouTube kanalı açın, para kazanmaya başlayın. Bu tweetin altına kanallarınızı paylaşın. Reklamınızı ben yapacağım demiştim. Ben nereye gittim? Bir dakika. Ha, buradayım. Reklamınızı ben yapacağım demiştim. Ben bunu nasıl kullanıyordum? Şöyle kullanıyordum. Şöyle getiriyordum biraz, aynen. Böylelikle hem ben çıkacağım şimdi hem de şey çıkacak. Onun ismi neydi? Görüntü. Aynen. Şimdi arkadaşlar kanallarınızın reklamını yapacağım. Onu söyleyeyim. Ama gelin önce kanallarınızın reklamından önce 1 milyon izlenmeye bakalım. Videonun başlığı, millet sonuna kadar beklemesin. Ondan sonra bunu siz nasıl kazanabilirsiniz ondan bahsedeyim. Sonra reklamınızı yapalım ve videoyu kapatalım. Dostlarım şimdi evet geldik. Kanal analizi. Gördüğünüz gibi benim kanalım. Şurada görüyorsunuz, elimle gösteriyorum yani. Şurada görüyorsunuz. 1 Ağustos, 31 Ağustos, yani Eylül ayı bitmediği için Ağustos'u komple aldım. Aylarında tam 1 milyon izlenmişiz. Şimdi buradaki 1 milyon sizi şu şekilde yanıltmasın dostlarım. Yani ya ben nasıl her ay 1 milyon izleneceğim? Ben nasıl her ay 1 milyon izlenecek videolar bulacağım? Atıyorum. Şimdi bir ayda 10 tane video attığınızı varsayalım. Her videonun 100.000 izlenmesi lazım ki 1 milyon olsun ve sonucunda 6.000 TL. Burada görmüş olduğunuz rakam 6.158 TL 91 kuruş. Bu parayı kazanabilirsiniz. Bu birçok kişiye zor geliyor olabilir. Ama bu yaptığınız matematik sadece ama sadece kanalı ilk açtığınızda doğru. Yani kanalı açtınız, evet o ay içinde 10 tane 100.000 izlenen video atmanız lazım ki 1 milyon olsun ve 6.000 lirayı kazanırsınız. Ama dostlarım, Ocak ayında kanal açtınız. Videoları çektiniz. Diyelim ki istediğiniz şeye ulaşamadınız. 10 tane video çektiniz atıyorum. 1 milyon değil de 55.000 izlendi 10 videonun toplamı. İkinci aya geldiniz. İkinci ayda çektiğiniz 10 tane videonun toplamı belki 45.000 izlendi. Ama bir de Ocak ayında çektiğiniz 55.000 izlenen video vardı ya, videolar daha doğrusu. Bir de o videoların Şubat ayında da izlendiğini düşünüyoruz ve onları da ekliyoruz Şubat ayına. Yani ne oldu? Şubat ayında siz hem Ocak'ta çektiğiniz videoları izlettiniz hem Şubat'ta çektiğiniz. Bu sefer Mart'a geldiğinizde hem Ocak var hem Şubat var artı Mart var. Yani burada bir kar topu etkisi gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden eğer ki YouTube kanalı açacaksanız, eğer ki YouTube içerik üreteceksiniz, kesinlikle ama kesinlikle devamlılık şart dostlarım. Benim yani ilk defa hakikaten üzüldüm kitlem adına. Çünkü benim kitle arkadaşlar böyle normal, yani bu konuda mütevazı olamayacağım. YouTube Türkiye'nin gerçekten en sağlam kitlesi. Bu sağlamlık bana karşı olan sadıklık anlamında söylemiyorum. Bu sağlamlığı işte ben bir şey dediğimde yapıyorlar falan diye demiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle bu sağlamlığı bu hayattan bir şeyler isteyen kişiler anlamında söylüyorum. Çünkü ben bu kanalı açtığım günden beri bu hayattan bir şeyler istemeyen, başarılı olmak istemeyen, ben kendi yağımda kavrulurum diyen insanlar beni takip etmesin diyorum. Ve onları sürekli eliyoruz. Sürekli. Yani ben bu dünyaya kiradan kiraya ödemeye, fatura ödemeye geldim falan, böyle sıradan sıradan insanlar gibi yaşamak istiyorum diyen herkesi, farkında değiller belki onlar beni takip etmiyorlar. Eliyoruz arkadaşlar. Her videoda söyle, her videoda rahatsız ediyor. Mesela bir videoda gösteriyorum şunu yapın, bunu yap, bunu yap. Adam rahatsız oluyor. Belli bir yerden sonra takibi bırakıyor. Instagram'dan da mesela atıyorum bir tane komedi sayfası benim bir tane TikTok'a çektiğim bir videoyu paylaşıyor. Onu paylaştıktan sonra klasiktir. Bana oradan atıyorum 3000 takipçi geliyor. Tamam mı? 3000 takipçiden sonra bunun 2000'i geri gidiyor.
Neden geri gidiyor? Çünkü adam komedi sayfasından gelmiş. Komedi sayfasından ne yapıyor? Açıyor komedi sayfasını. Ha tamam ne komik. Ha bu da komik. Ha bu tamam. <laughs> Bu tamam. Geçiyor. Bir geliyor. Abi burada bir hayat mücadelesi var. Burada işte motivasyon var, çalışma var, İngilizce, yurt dışı, her şeyden bahsediyoruz. Nasıl kendimizi geliştirebiliriz, nasıl diğer insanların arasından sıyrılabiliriz, nasıl daha fazla para kazanabiliriz, nasıl daha sosyal olabiliriz. Her anlamda bir gelişim var her gün. Hani diyoruz ya better than yesterday diye. Mottomuz bu değil mi? Dünden daha iyi. Her gün adam bunu gördüğü için rahatsız oluyor. Adam benim hikaye bir tıklıyor çalışıyorum, bir tıklıyor çalışıyorum, bir tıklıyor antrenmandayım. Bir tıklıyor video yüklüyor. Adam sürekli üretiyor, sürekli bir şeyler yapıyor kardeşim diyor. Rahatsız oluyor ve takip bırakıyor. O yüzden onlar gittiği için bu kitle, şu an beni izleyen kitle tamamen bu hayatta bir şeyler başarmak isteyen kitle. O yüzden en sağlam kitle diyorum. Ama biliyorsunuz Türkçe'de amadan önce kurulan cümleyi gölgede bırakacak bir cümle geliyor genelde. Ama dediğin zaman. Ama bu YouTube muhabbetinde biraz kitlemin aslında o kadar da istediğini koparan olmadığını gördüm. Yani dışarıdan verilen bir motivasyona, dışarıdan verilen bir güçle evet bir şeyler yapıyor ama sonrasında bunu bırakıyor. Şimdi şurada dedim ki YouTube kanalı açın, para kazanmaya başlayın. Bu tweetin altına kanallarınızı paylaşın, reklamınızı ben yapacağım. Öncelikle dedim ki bakın para kazanmaya başlayın. Yani 1000 abone, 4000 izlenme saat herhalde YouTube'un istediği. Bu şartları bir kere sağlayın. İlk tepkiler burada geldi. Abi tamam da biz daha 1000 aboneye çıkamıyoruz. Sen bizi 1000 aboneye çıkar ilk. Ya kardeşim onu da ben yapacaksam sen ne yapacaksın? Yani sen ürettiğin bir şeyle, çünkü YouTube'a Türkiye'de atıyorum milyonlarca insan başlamıştır. Bakın milyonlarca insan. Bakın 1000, 10 bin, 100 bin değil. Milyonlarca insan YouTube kanalı açıp bir video atmıştır. Bir denemiştir. Bir aklından geçirmiştir. Bir böyle bir başlangıç yapmıştır. Kaç kişi para kazanıyor? Binlerce değil mi? Bak milyonlardan binlere düştük. Çünkü onların arasındaki farkı sen bir oradan çık, para kazanmaya başlayıp 1000 aboneyi yap, bir şeyler yap ki sonra ben de seni boostlayayım. Yani ben de seni onların arasından ayırayım. Çünkü burada bu tweetin altına 600 tane mesaj geldi. Ama ilk başta burada bir bozuldum. Dedim o kadar da değil kardeşim, onu da siz yapın diye. Sonra gördüklerim arkadaşlar başlıyoruz bakın. RSTMR 5.7 bin abonesi var. Güzel. 3 hafta önce atmış. 1 hafta önce atmış. 5 gün 4 gün. Şu 3 haftayla 1 hafta arasında 2 hafta bir tane videoyu kaçırmış mesela burada. Buraya geliyorum. 1 ay 1 ay 2 ay diyor. Mesela geçen ay 2 video atmış.
Görüyor musunuz? 2 ay, 2 ay, 2 ay, 3 ay diyor. O ay 3 video atmış. 3 ay, 3 ay, 4 ay diyor. Ayda 2 video atmış. Arkadaşlar burası Hollywood değil. Burası televizyon değil. Ayda 1, ayda 2, ayda 5 video atarak YouTube'da başarılı olamazsınız. Bu kardeşimizin kanalını yine göstermiş olayım çünkü abone sayısı tutuyor. Ama tavsiyem daha çok yüklemesi. Şimdi Ankara'da bir balıkçı. Bu kardeşimiz sürekli video yüklüyor. Ama yine bir şimdi balık videosu sürekli çektiği için hani balık avcı, yani balık avlamanın mevsimleri oluyor falan filan diye tam detaylı bilmediğim için niye sürekli yüklemiyor diye yargılamak istemiyorum ama bakın yine 3 ayda 2 video atmış. İşte 2 ayda biraz videolar arttırmış. Son bir ayda 1, 2, 3, 4 video atmış. Sonra bir hafta önce atmış. Yani arkadaşlar 2000 tane adam, bakın 2200 tane adam abone olmuş, video bekliyor. Tabii ki bu Ankara'da bir balıkçının kendi bir hayatı var. Tabii ki bir sosyal yaşantısı var. Sevgilisi, eşi var, ne bileyim okulu var. Yapması gereken şeyler var. Hazırlanması gereken bir sınav var belki. Ödemesi gereken bir kredi kartı borcu var. Biliyorum. Ama bahaneleri bir kenara bırakıyoruz. YouTube'u komple ele alıyoruz arkadaşlar. Gerekirse bir saat az uyuyacak ve yükleyecek. Burada 2000 tane adam video beklerken 2000 tane adama bir ay önce atmış, bir de bir hafta önce atmış. Bu şekilde YouTube'da hani ilerleme kaydedilir ama benim geldiğim noktaya, yani 200 bin aboneyi geçtim ya da diğer başlayan kişilerin hani ne kadardır mesela yüklüyor. Bakalım. Bir yıl arkadaşlar. Bir yıl önce yüklemeye başlamış. Bir yıldır yüklüyor. Ben bir yıl geçtiğinde bakayım 50 bin abonedeydim. Arkadaşımız bir yılda 2000 abone kazanabilmiş. Yani daha fazla, daha hızlı. Anlatabiliyor muyum? Arttırması lazım. Ankara'da bir balıkçıyı da takip edin. Şuraya gelelim. Bir dakika. Şunu kapatalım. Kanalı gösterdik zaten. Görkem Cambula. Dostumuz yine aynı şekilde bir ay önce yüklemiş, bir ay önce yüklemiş, 3 hafta önce, bir hafta önce. Devamlılık yok. Bakın arkadaşlar, Dikili beni hayal kırıklığına uğrattı diyor. Dikili diye bir yere gitmiş Türkiye'de sanırım. Bir ayda 5000 izlenmiş video. Bakın Türkiye'de bir ayda 5000 ne demek biliyor musunuz ya? Daha yeni 7000 abonesi var zaten. Abone neredeyse abonesi kadar izletmiş. 1900 izlenmiş, 744, 418 muhtemelen gördüğü izlenmeler düşüyor. 700, 400 bırakmış. Ama böyle olmaz arkadaşlar bakın. 9 ay önce yapmış dediğim gibi yine bir sene hemen hemen. 7000. Görkem biraz daha video yüklemen lazım dostum. Deep Survivor. Bu arkadaşımız Twitter'dan yazmış. Ben işte şu kadar para kazandım, bu kadar para kazandım falan diye 90 dolar elde para çekmiş. Para kazanmaya başlamış. Şimdi burada Survivor'daki görüntüler falan olduğu için bilmiyorum telife falan giriyor mu MasterChef, Survivor falan. Telif konusuna dikkat ederse eğer kanalın geleceği var. Yani biraz daha kendini gösterip hani yorum üzerine. Şimdi halkımız önce bir Survivor izliyor. Sonra bir de gidiyor Survivor Panorama diye bir program var değil mi? Eski Survivor yarışmacıları Survivor'dakilerin hareketlerini yorumluyor. Evet, burada da tutabilir. Kendini gösterip belki hani o kişiler hakkında konuşsa. Oraya çünkü burada Survivor takipçisi gelmiş 4500. Devamı gelebilir. Bu kardeşimiz de yine çok sık video atmıyor ama diğerlerine göre iyi. Bakın 2 haftada 4 video. Bir haftada 4 video. Bir ayda 4, 3 hafta önce, 4 hafta önce. Yani biraz daha sık onlara göre ama biraz daha arttırması lazım. Arda Yıldırım yine arkadaşlar bakın başlamış. 3000 aboneye ulaşmış. Türkiye'de koronavirüs şakası demiş. 31.000 izlenmiş. Karantina kıyafetiyle bir gün demiş. 1.3 bin izlenmiş. Sonra 6 ay boyunca video atmamış. Son 2 haftada bir video benzinlikte yıkanmak diye. 225 izlenince devamında çekmemiş. Yani yine dediğim gibi devamlılık zayıf. Buraya geliyoruz. Recai Acir. Bu arkadaşın tam olarak ne yaptığını anlayamadım. Çok farklı farklı enteresan videoları var ama yine aynı şekilde 3 ay önce atmış, 3 gün önce atmış. Bu şekilde olmaz. Geliyoruz arkadaşlar YouTuber eğitimleri. Bu arkadaşımız biraz daha böyle küçük resimleri falan güzel güzel şeyler yapıyor. Hemen öğren. İşte Premiere'da şeyi öğren, dondurma efekti şu bu falan. Güzel, ben bile izleyebilirim yani Premiere öğrenmek istiyorum. Gerçi videolarımızı şimdi başka bir arkadaşımız editliyor ama 2 hafta önce, bir hafta önce, bir hafta önce, bir hafta önce demiş. Bir haftadır video yok. Yine bir eksiklik. 3 hafta, 2 haftaya baktığımızda bir video gelmiş. 2 video gelmiş pardon. Son 3 haftada 3 video. 4 hafta bir ay. Yani biraz daha iyi ama arttırabilir. Yani arkadaşlar anlatmak istediğim olay şu. Kanalı büyütürken sürekli video atmanız lazım. Bakın bunu sadece ben söylemiyorum. Bunu milyonun üzerinde YouTube abonesi olan benim arkadaşlarım da abi diyor ki her gün atarsan büyürsün. Biliyorum zor. Biliyorum ben de her gün video atmıyorum ama ben büyütmeye çalışırken elimden geldiğince Avrupa'da hatırlamıyor musunuz ya? Günde 2 videoya çıkmıştım bir ara. Deli gibi video atıyordum. Daha çok video atman lazım ama YouTuber eğitimlerini beğendim. Yani bayağı geçen not aldı benden. Ulan Berkay'a bakıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar 1000 aboneyi yapmış. 6 ay, 5 ay, 4 ay, 2 ay. Bu şekilde yine olmaz. Euro'ya geliyoruz. Güray yine başlamış. 1000 abonesini yapmış. 4 ay, 4 ay, 4 ay, 3 ay. Devamında video yok. Neden çekmiyor bilmiyorum. Son olarak Burakan Sert'e geldik. Yine 1056 yani 1560 abone yapmış. Gayet güzel videolar çekiyormuş. Bakın girişim melek yatırımcı bulmanın yolları 2000 izlenmiş. İşte girişim yazılımcı ekip nasıl bulabilirim? 9 aydan sonra 6 aya düşmüş, 6 aya düşmüş, 6 aya düşmüş. 1000 abone özel kanal tanıtım demiş ve bırakmış.
Yani arkadaşlar bu durum gerçekten beni çok üzdü. Yani gerçekten baktıkça hani bu aşağı doğru indikçe artık bir yerden sonra bıraktım yani. Bu kadar çok tweet vardı ki bir yerden sonra bakın burada var, istiyorsanız girip bakabilirsiniz. Ceren'in Renkli Dünyası demiş. Kardeşimin bayağı emek veriyor mesela. Tıklayalım. Bayağı emek veriyor mu gerçekten bakalım. 56 abonesi var. Yine bir yerden sonra bırakmışlık görüyorum. Bir hafta, bir hafta, 3 hafta, 3 hafta. Mesela ikinci haftada video gelmemiş. Dördüncü haftada video gelmemiş. Bir ay önce videoları var. 2 ay önce videoları var. Biraz daha küçük resime çalışması lazım. Sanırım yaşı küçük. Mücadeleye devam diyorum. Yani arkadaşlar burada çok kanal var ama artık şeyin bozulduğu için mesela Emine Nur, buna bakalım. Kadın girişimcileri her zaman destekliyoruz. 37 abone. Kanalda içerik yok. <laughs> Yani Emine bunu niye benimle paylaştığını anlamadım. 17 Eylül'de paylaşmış bir de. Benim özellikle arkadaşlar bakın bu tweet'i ne zaman atmışım? 22 Temmuz. Biz şu an Eylül'ün sonundayız. 2 ay olmuş. Benim bu tweet'i 2 ay önce atıp 2 ay sonra gelip bakmamın sebebi işte buydu. Ben biliyordum insanların bir gazla, benim o zaman işte kazançlarımı göstermiştim yine. Bir gazla gelip video çekip sonra bırakacağını. Yine aynısı oldu. Yani beni üzdü kitlenin bu durumu. Daha yakın nasıl olabilirim bilmiyorum. YouTube motivasyonum çok böyle yüksek değil. Çünkü gördünüz arkadaşlar 6000 TL diyor. Bunu dolara çevirdiğinizde dolar her geçen gün artıyor. 700 650 dolar belki, bilmiyorum, para yapacak vergiyi falan düşünce. Yani burada pek beni motive eden bir para olmadığı için tam olarak enerjimi verip de hadi şunu yapalım bunu yapalım diyemiyorum. Bu zamana kadar YouTube'dan sizden hiç para kazanmak gibi derdim olmadı. YouTube hani sizin cebinizdeki parada hiçbir zaman gözüm olmadı. İnsanlar eğitimler sattılar size, tişört sattılar, kıyafet sattılar, ne bileyim bir yerlere abonelik sattılar. Bende böyle bir şey olmadı. Katıl butonu açmadım bu yüzden. Bu şekilde gitsin diye düşündüm. Ama geçen aklıma şey geldi. Katıl butonu hani şöyle değil tabii ki. Katıl butonu açıp katıldakilere özel videolar çekeceğim falan değil. Benim normal videoları çekmeye vaktim yok. Öyle bir şey yok. Normal videolar normal kanala gelecek. Ama haftada bir, pardon, her ayın ilk pazar günü ya da her ayda 2 defa bir canlı yayın yapsam. Çünkü canlı yayınlara karşı mesela vaktim yok diyorum, geçiştiriyorum ama eğer ki bir katıl butonu açarsam, minimum ücret ne kadar bilmiyorum, 3 TL mi 5 TL mi? Minimum ücretten bir katıl butonu açarsam ve bu katıl butonuyla eğer ki katılan kardeşlerimize her ay 2 defa, bir defa her ayın ilk pazar günü mesela kesin canlı yayın yapsak, canlı yayında ben bu kişiler, ama şöyle istemiyorum arkadaşlar. Abi ben sana katıldım, sana destek olayım da benim hayattan pek beklentim yok. Sen de öyle değil. Gerçekten bu hayattan bir şeyler isteyen, şu ışık ne oldu ya? Aha.
Gerçekten bu hayattan bir şeyler isteyen, gerçekten ama gerçekten işte Amerika'ya gelmek, İngilizce öğrenmek, Avustralya'ya gitmek, Kanada'da eğitim almak, kendi şirketini kurmak, YouTube'da ilerlemek veya Amazon'da ilerlemek isteyen kişiler varsa onlarla bir de katıl olacağı için daha az kişi olacak hani orada. Çünkü ben şu an mesela YouTube'da yayın yapsam binlerce kişi katılacak. Instagram yayınlarımıza bile 1000 kişi katılıyor. Yani 100.000 abone olduğumuz halde Instagram'da, YouTube'da 200.000. Yani 1000 kişi gelecek şimdi, 1000 kişiyle ben ilgilenemeyeceğim. Ama katıl butonu açsam, böyle bir şey yapsak mantıklı olur mu? Yoksa abi boşver böyle devam mı diyorsunuz? Bunu bir size sorayım dedim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda sizden istediğim kesinlikle benimle alakalı değil, sizle alakalı. Hangi kanalınızın reklamının yapılmasını istiyorsanız o kanalın içine girin ve bu videonun altına yorum yapın dostlarım. Yani bu videonun altına gelin ve deyin ki abi benim kanalım bu, birbirimize destek olalım deyin. Oradaki herkes, yani atıyorum 100 kişi arkadaşlar yapsa, herkes birbirinin videosunu bir kere izlese, herkes birbirine bir kere abone olsa 100 kişilik bir boostlanma olmuş olursunuz ve birbirinize yardımcı olmuş olursunuz. Yani belki 100 kişi olmaz 1000 olur bu sefer. Bak 1000 aboneye ulaşmış olursunuz. O yüzden size tavsiyem, hangi kanalı geliştirmek istiyorsanız o kanala girin ve bu videonun altına yorum yapın. İlk reklamınızı Twitter'dan baktım. 10 tane kanal gösterdim. 1000'i geçmiş. İkinci de böyle olsun. Ben sürekli sizi pushlamaya devam edeceğim. Yeter ki YouTube'a içerik üretip bir şekilde para kazanın. Ülkede biliyorsunuz dolar her geçen gün yükseliyor. Ekonomi biraz daha kötüye gidiyor ve herkes daha fazla umutsuzluğa kapılıyor. Ben Türk gençlerinin kesinlikle umutsuzluğa kapılmasını istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz Atatürk umutsuz anlar yoktur, umutsuz insanlar vardır diyor. Ben hiçbir zaman umudumu kaybetmedim ve bunu gerçekten ülkenin dört bir yanı işgal altındayken, insanların ayağına giyecek çarığı yokken ve cephede hoşaf içerken, yani yemek bile yiyecek para yokken, hiçbir şey yok, imkansızlar içinde bunu söylüyor. Bizim şu an çok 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 fazla o döneme göre imkanımız var, 100 yıl öncesine göre. Şu an elimizde internet var. Şu an bu videoyu izliyorsanız internet bağlantınız var. Televizyonunuz, telefonunuz veya bilgisayarınız var. O yüzden kesinlikle umutsuzluğa kapılmayın. Umut var arkadaşlar. O yüzden bu videoları çekiyorum. O yüzden umarım YouTube'dan bir kişi aranızdan, gerçi binlercesi var YouTube'a video çeken de, benim gazımla belki 100 kişiden fazlası YouTube kanalı açtı ama en az 10 kişinin para kazandığını biliyorum ki 10 tane 1000 abonenin üzerine kanal gösterdim. Deep Survivor'a mesela yazmış 90 dolar aldım diye. Bir arkadaş var yine Twitter'dan yazmış 60 dolar aldım senin sayende falan. Yeter ki bir şekilde YouTube'a video yükleyin. 16, 17, 20, 22'li yaşlarınızda okul okurken bir ekstra gelir olsun yani size. Tek derdim bu ve yarın bir gün gelin bana deyin ki abi böyle böyle ben bu senin şeylerinden gördüm. Onun ismi neydi? Videolarından başladım. Ben de motive olayım. Ama gerçekten birçok kişi pes ettiği için üzüldüm.
4 Ekim'deki motivasyon videomu bekleyin. Ne diyeyim yani? 4 Ekim'de güzel motivasyon videosu çekeceğim. Sonra bir de pes etmemek üzerine de bir video çekebilirim. Çünkü kitlemiz sandığımız kadar da sağlam değilmiş. Hakikaten pes eden insanlar çoğunlukta. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Katıl butonu hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Dediğim gibi özel video falan kesinlikle öyle bir şey gelmeyecek. Ama sadece özel canlı yayın belki yapabiliriz o ekibe, gelişmek isteyen ekibe. Bunu da katıl butonuyla yapmayı düşünüyorum. Görüşlerinizi bildirin yorumlarda. Görüşmek üzere.